Sana kara celal. Aldım bile çocuk. Sözüm adamda. Yardım edeceğim dedim bir kere. Abi nasıl kafa tutacağız biz bu adama? Hayrattı keser bizi. Zaten seni aradan çıkartmaya yer arıyor. Beni belki ama seninkini seviyor bak. En sevdiğim şarkı sevmedim kara gözüm. Sevemedim <laughs> sevmedim kara gözüm. Hmm. Serma çok güzel söyler o şarkıyı. Söylesin. <laughs> Hadi bakalım yavrucuğum. Mırıldan bakalım Celal abine. <laughs> Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca Bravo, bravo gerçekten şahane bir ses. E, lakin bu şahane sesi e, bir kısacık almam lazım. E, Selma Hanım, repertuarla ilgili böyle bir küçük bir sorun var da. Hürmetler. <laughs> e, hadi bakalım Celal'im. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? O adam Ramiz'i öldürüyordu. Sen hala gözüne gireceğim diye... bırak sana işini yapıyor ya. Ama bilmiyor abi. Sen biliyor musun o şarkı söyleyene ben kim? Biliyorum. Hayratlı'nın arkadaşı. Hayratlı'nın eski arkadaşı. Bak Selma, bir iş aldık biz. Hayratlı'dan kurtulmak için bundan sonra kendi işimizi yapacağız. Ama bu işi yapabilmemiz için... ...senin o musiki severle Hayratlı'yı bir ayırmamız gerekiyor önce. Hı. O zaman fazla bağlanmayayım o adama. Selma. Ramiz. Kenan. Herkes yapması gerekeni yapıyor ya işte. Hayratlı seni kendine tehdit görüyor. Aradan çıkarmaya çalışıyor. Siz ona karşı koymak için güçlü arkadaşlarını yanından çekiyorsunuz. ...Celel'i ondan uzaklaştırıyorsunuz. Sen de solist olacaksın diye hayrat diye yanaşıyorsun. Bu mu? Hayır. Sizin yaptığınızı yapıyorum ben de. Anlasana. Kendime bir yol bulmaya çalışıyorum Kenan. İkiniz de çok iyisiniz. Ama şu da bir gerçek. Siz beni solist yapamazsınız. Hayratlı yapar. Mı ona ya? Kötü bir niyeti yok onun. Daha iyi bir planı da yok ama. Senin var mı? Abi bir şey diyeceğim. Hmm. Senin şu arkadaşın Celal. Nasıl sağlam biri midir? Çok. Sen onu bırak da... ...senin şu kanlılar... ...geri dönmüş. Bir ile tabii. Yine gelecekler Ramiz. Gelecekleri varsa görecekleri de var abi. <laughs> o işe canım sıkkın. Biraz da ben sebep oldum senin vurulmana. Bizim çocuk yanlış istihbarat vermiş. Nereden bilebilirdim ki değil mi? <laughs> abi sen nereden bileceksin ki abi? Abi koş bir durum var. Selma, Selma'yı kaçırmışlar. Kim ulan? Kim? Selma'yı kaçıran kim? Vallahi bir şey bilmiyorum ben. Gece gördüm bir tek. Bu da, da müşteriye çiçek satıyordum. İki adam geldi arabaya bindirip götürdüler Selma ablayı. Ondan bir de gören yok öyle mi? Kuş olup kuştu yani. Ne? Abi, bir şey yaptılar kesin. Polise gidelim, hastaneye gidelim, bir şey yapalım abi. Kimse bir yere gitmiyor. <laughs> şimdi? İyi mi yani Selma? Dur çocuk bir sakin ol ya. Burada gazino raconu. Transferler zorla yapılır. Kim? Sahipleri kim? Benim gazinomdan solistimi çalan kim? Kim olan kim? Bizden biri değil abi tanımıyoruz ama... ...eğer ilanı nerede buldun diye sorarsan... Nerede? Bir arkadaşın mekanda camdaydı. Hangi arkadaş Ramiz? Kim? Senin arkadaşın Karacelal abi. Biliyordum. İçine düşecekti. Celal kaçırmış. Öyle. Bu Gazinocular ahbabıymış abi. Kendi de Bursa'da dediler şimdi. Bir oteldeymiş. Bir şey yapmayacak mıyız? İstersen ben birini göndereyim abi oraya. Git Ramiz! Karnını doyur! Aç karnına otel basılmaz. Nedir? Doğruymuş. Celal burada. Sen de? Otel müdürüne bir küçük ziyaret abi. Sana selam var. Celal'in katını boşaltıyorlar. Hangi kat? Şey, kral dairesi abi. Selma da oradaymış. Kral dairesi bir de. Üstelik Selma ile. bir dakika ya. Benim anlamadığım bir şey var. Ne? Siz bozuştunuz mu Celal'le? Niye sana kazık atıyor? Hem de ne kazık? En acısı. Dost kazığı. Abi bir dakika. Son bir şey daha. Niye Selma'dan Ermin değil? Bir devir onun devri artık. Genç as solist. Sait abi kullanmayınca başkası kaptı demek ki. Hangi kapı? Burada kapalı mı kalacağım ben? Ne oldu? Sıkıldın mı? Yani yok da. Ee? <laughs> Sait abi. Sait yetiştin yetişmesi hayırdır Sait? Benim mekanımdan zorla kadın kaldırmak. Ha? Yanlış yaptın Celal. Ne zorlası be? Kendi istedi. Seninle kaçamak yapalım dedi. Demedin mi? Yalan! Zorla getirdi. Kaçırdı beni. Kaçırması kızım ne diyorsun sen? Kal orada. Geri. Az solist yapacakmışsın sermaye. Her gün yiyip içtiğin mekanı, benim gazinomun sermasını ilanlar bastırıp bursalara kaçıracak adam mısın ulan sen? Ha? İt ol it! İki yüzlü hain herif. Sana güvenmiştim ben. Kimsin ulan sen ha? Kimsin? Doğru konuş Sait. Ben kimsenin mekanından kız kaldıracak adam değilim. İstersen bak. Çekilin! Ağlama artık tamam. Ağlama kız tamam. Gördün mü? Seni paylaşamıyoruz artık. Bizim o küçük kız büyümüş de Astolos olmuş çoktan. Estağfurullah. İki gece senin. Nermin yani birden indiremem aşağı. Haftada iki gece sahne senin. Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şş, tamam. ya tamam ağlama kızım. Aa, bırak işim gücüm var benim hadi. Ağlama. Tamam sen ağlama. Tamam tamam gitti ağlama. <laughs> sen var ya, sen astrolisti bırak, aktrist ol bence. O neydi Selma? El ilanları, yalancı şahit bulmalar. Celal'i nasıl kandırdın? Ne? Ne var ya? bu gece beni çıkıştan al. Küçük bir kaçamak yapalım. Şarkılarımı sadece senin için söylerim Selma. Adamı öldüreceğini ne bileyim? Niye yaptın? Yoktu planda. Ben burada işçilik oynamıyorum Selma. Heratlı'nın altını kazıyorum. Ha evet ya. Mesut aradı. Bisikletçi. Celal'i temizlediğin duyulmuş. Rahat bırakmışlar. Büyükmüş Ramiz dedi. Minnettarmış sana. O belaları da parayı getirip geri ödemiş. Al. Bu da bir kısmı. Teşekkür için. Pişman mısın? Herkes sonunda istediğini aldıysa sorun yok. Bu anı hatırla çocuk. Karşındaki kadınsa eğer hamleni yapmadan evvel iki sefer düşüneceksin. Çünkü kadın her zaman bir adım öndedir.